Merhaba arkadaşlar. Bugün yine doğadayız. Doğada, arazide şifalı bitkilerden bir tanesini tespit ettik. Bu görmüş olduğunuz civan perçemi arkadaşlar. Bunun sarı olan türü de var. Çiçeklerinin sarı olan türü de var. Bu beyaz civan perçemi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bu bölgede çok miktarda var. Bu arkadaşlar doğada kendiliğinden yetişiyor. Papatyagiller familyasından şifalı bir bitki. Daha çok sonbahara doğru çiçek açmaya başlıyor. İşte şimdi yazın sonundayız ve bunlar çiçek açmış durumda. Bu bitkiler arkadaşlar şifa niyetine son yıllarda kullanımı oldukça fazla artmış durumda. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok hoş kokulu. Şöyle bir tanesini kokluyoruz. Gerçekten mis gibi bir kokusu var arkadaşlar. Çok güzel bir kokuya sahip. Bu bitki toplanıyor arkadaşlar. Uygun ortamlarda işte şu şekilde toplandıktan sonra hemen gösterelim. Şunlar arkadaşlar sapı çok uzun bırakılmıyor şu şekilde. Bunlar arkadaşlar gölge bir yerde, bir evde, ev ortamında, odada bunlar rahatlıkla gölgede bırakılıyor ve yaklaşık 4-5 gün içerisinde kuruyor. Şu yaprak kısmıyla birlikte çiçek kısımları da kuruyor ve kullanıma hazır hale geliyor. Yes. Şifalı etkisi olduğunu söylemiştik. Faydaları nelerdir? Hemen ondan bahsedelim kısacası. Daha sonra nasıl kullanılıyor onu anlatalım. Arkadaşlar bu bitkinin birçok faydası var. Özellikle çayı yapılarak solunum yolu hastalıklarının tedavisinde kullanıldığı biliniyor. Evet, kuruttuğumuz bitkiden çay yaptıktan sonra bu çay içildiğinde solunum yolu hastalıklarını gideriyor arkadaşlar. Yine içerisinde çok çeşitli mineraller ve etkili maddeler bulunuyor arkadaşlar. Bunların sayesinde de işte bu bitkiden içeriğinde bulunan maddelerin sayesinde de bağışıklık sistemini güçlendirdiği biliniyor. Ancak en çok kullanım yöntemi arkadaşlar bu kaynatıldıktan sonra bitki alınıyor şu şekilde alındık. Su tedavisinde kullanılıyor arkadaşlar. Bu kaynatıldıktan sonra dediğimiz gibi yaş şekli de arkadaşlar bu ıslak haliyle basurlu bölgeye konuluyor ve gerçekten içerisinde bulunan etkili maddelerden dolayı basuru tedavi ettiği biliniyor. Anadolu'da da bu yönde çokça kullanıldığı biliniyor.